Arkadaşlar part 3'e hoş geldiniz. Şimdi buradan başlıyoruz. Arkadaşlar burada zeytinin nasıl üretildiği gösteriyor. Burada da işte arkadaşlar burada kavrultuyorlar. Buradan çarkı çeviriyorlar. Geliyor buraya dökülüyor arkadaşlar. Şuradan döküyorlar. Sonra oradan eritip şuraya zeytinyağı olarak evlerimize geliyor. Buraya hızlı geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tren daha var. Şöyle bayağı büyük bir tren. Burada da şöyle bunun çalışma prensibi var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şurada çalıştırma butonu var. Bunu çalıştırdı. Arkadaşlar bu böyle dönüyor, şu motora güç veriyor. Motor da ilerliyor. Durdu şimdi. Burada bayağı büyük bir trenimiz var. Burada da bir tren var. Burada motor var. Burada da motor var. Burada motor var. Burada da bir motor var. Burada silindir var. Burada benzinli motor var. Burada bir şey var. Burada Lister modeli var. Burada hayvan kadar bir tren var. Arkadaşlar şu tekerleğe bakın. Ben kadar. Burada da onun küçük hali var. Devam edelim. Arkadaşlar burada bir arabanın geleceği var. İlerleyelim.
Orası araba tamircisi. Tut bak, orası araba tamircisi. Gördün mü? Arkadaki adamı da tamir ediyor.
Evet, gör.
Beğendin mi Rüzgar burayı?
Bence çok güzel. Arkadaşlar siz de görebilirsiniz. Rahmi Koç Müzesi.
Kadıköy'den vapurla tek vesayete gelebiliyorsunuz.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar şurada bir kamyon var. Şurada bir tane makam aracı gibi bir şey var. Burada kamyonlar var. Arkadaşlar uzak kameraya. Arkadaşlar burada bir trenin dönüşü son yer var. Burada arabalar var. Daha fazla araba var.
Bak bir de arabanın içinin konsolu var.
Arabanın içi eskiden şey.
Önü. Burada ise ön konsol.
Bak burada göstergeler var.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen buraya geçiyoruz. Arkadaşlar burada itfaiye arabası var. Burada yine araçların devamı var. Gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar şimdi görmeniz gereken yere geliyoruz. Araba koleksiyonu. Bir sürü arabalar var. Şunlara bakın. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar şuradaki trenleri de göstereyim dedik. Şimdi üste çıkıyor. Arkadaşlar kuş bakışı.
Evet.
Devam. Ve üst kattayız. Burada ha?
Bak bunlar kayak malzemeleri, gördün mü? Kayak.
Kayak malzemeleri var. Burada. Burada sıra sıra araçlar var.
Kar için.
Engelli arabası.
Çekçek arabası.
Çekçek arabası. Sansom taksi. Çekçek arabası. Bu da arkadaşlar tahmin edin sizce bu ne? Atlı araba. Tek kişi, tek atlı iki kişilik hafif at arabası.
Aa, ne güzel baksana.
Arkadaşlar şuna bakın. Burada bayağı kişi taşıyorlardır.
Faytonlar.
Burada atlar var. Aa, atları burada yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu faytonmuş. Burada atlar var. Arkadaşlar burada yüklü araç var.
Bak burada fayton, burada faytonlar var. Gel şurada. Şuradan göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar annem de videoya katıldı. Burada seyahat amaçlı bir araba var. Şuraya oturuyor. Burada yönergesi var. Burada Fayton'un yine yaptığı bir araç var. 1850'de burada bir insan oturuyor. Burada bir at var. Arkadaşlar şunun burnuna bakayım. Arkadaşlar burada bir tane yük arabası var.
O da fayton anneciğim. O faytonun çeşitleri.
Fayton'un bir sürü çeşidi var burada.
Bak burada yük gibi fayton. Gördün mü tren?
Daha farklı bir şeyler taşımak için.
Arkadaşlar burada küçük küçük arabalar var.
Faytonun şeylerini göstereyim, maketlerini.
Bunların hepsini de fayton yapmış.
Bak bu da kapalı vagon tipi faytonmuş.
Hı.
Fayton atın çektiği arabalar.
Arkadaşlar burada küçük küçük malzemeler de var. Küçük küçük. Burada başka bölümler de var. Arkadaşlar siyah, şu siyahtan sonra böyle bir şey de var. Sonra arkadaşlar burada büyük bir ev var.
Bak burası neymiş? Mustafa Kemal'in Kaan'ısı. Bak bunlar önemli. Burası kahraman Türk kadınlarının
Bakın arkadaşlar bir tane kahraman Türk kadını. Arkadaşlar
Elif Ana ve Kaan'ısıymış.
şimdi yeni tarafa geliyoruz. Eğer buraya gitmemizi istiyorsanız 5 like atın. Ve şu görüntüyle part 3'ü bitiriyoruz.